Funny Gamers T V'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün PES iki bin on beş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, yani bir video çektiydim ben ama çekmemişim. Yani çektim zannettim oyundayken ve Monaco maçını oynamışım arkadaşlar. Hani sıfır sıfır bittiydi o maç. Yani videoyu çektim zannediyordum bu ma-, şeyde maçta ama çekmemişim. Şimdi Bordeaux ile yapacağız. Umarım yani sizin için bir sıkıntı olmaz. Şimdi maç Monaco yok, Bordeaux ile, evet, bizden bayağı bir güçlüler. Şu oyun hayır, sistem genel ayarlar. En iyi oyuncu altı dakika, tamam. <coughs> Pardon. Şimdi zaman ileri alalım ve maça gidelim. İlk on birde mi başlıyoruz? Sanırım ilk on bire başlıyoruz. Bakalım, evet, ilk on birde başlıyoruz. Formamız bu şekil, tamam, çok güzel. Evet. Yani YouTube attığım videoda en son bir kupa maçı yaptıydık. Öyle bitirdiydik videoyu hatırlarsanız.
I'm John Champion, and sitting alongside me up here in our lofty perch in the commentary box is Jim Beglin.
Ama yani Monaco maçına devam edecektik ama ben ya, video çektim zannediyordum.
Well, I think we're very fortunate to be sitting here watching this one, John.
Monaco maçını oynamışım. Kusura bakmayın arkadaşlar.
I'm really looking forward to what should be a really exciting match.
Bu maça de devam ederiz. Hatta telafisini üç maç yaparız. Ve bu arada böyle bir özellik de yükle-, geldi yani, güncellemeyle falan mı geldi ne bilmiyorum ki. Bak, mal gibi oynuyor bizim takım yine. Geri zekalılar. Yorgunluk yani yine aynı sıkıntı.
Looking to receive the ball, break could be on. The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Yorulmayacağım. Öyle koşmayacağım. Önemli pozisyonlarda koşacağım ki.
Tarakaya.
Ve pas geldi ama ben onu kaptırdım.
Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Abi adam gibi pas gelin ya. Salak salak oynuyorlar.
Pumps it long.
Ne yapıyorsun sen?
No, the defence alert and picked out the danger.
Yeah, the defence had him exactly where they wanted him there.
Bir de bu kamera açısı iyi mi ki acaba?
Didn't even give him the space or, or the room to turn.
Gel.
And I think if they can keep him facing the other way, then his threat becomes a much lesser issue.
Ya geri zekalı. Yemin ederim geri zekalı.
Well played, that got them out of trouble.
Çok benciller ya.
No side able to force a breakthrough yet.
<coughs> Abi gelsene. Atmasın işte. Gitme daha. Yok, anlamıyor ya.
Clever ball.
Senin attığın pasa var ya ben. Geri zekalı ya.
Abdul Traore.
Abdul Traore.
Good possession in this spell, but lacking any real penetration. Played in accurately, looking to play on the break.
Yani şu an ligde dördüncü falan sanırım, o şekildeyiz. Bu maçı kazanmalıyız.
Ve gol kralında da ben varım galiba. Ya vallahi billahi geri zekalı bu takım. Yapma be. Faul yok mu ya?
Tarakaya did well running onto the ball through, but didn't get enough of it to register a shot.
Biçti adam bizi resmen. Bu arada arkadaşlar yüz on beş abone olduk. Çok güzel. Ve çekiliş yapacağız. Bu cumartesi çekiliş arkadaşlar.
If anyone's going to break the deadlock, then now would be a good time.
Büyük ihtimal intro çekilişi yapacağım arkadaşlar.
An important interception. Things were starting to look dangerous.
Şimdi şöyle bir pas atan yok mu ya?
Tarakaya thumps it long.
Oha, hemen açan o kadar yorgun olduk ya. Gel abim, geri zekalısın. Yemin ederim geri zekalısın. Hem de aşırısından ya. Gelsenize. Ya abi adam gibi oynayın şu topu ya. Vur. Hayır, vuramadım.
The ball's out for a goal kick.
Of of. Çok yorgun oyuncumuz. Nasıl oluyor bilmiyorum ben ya. Devamlı o yorgunluk gidiyor. Çok sıkıntılı bir şey gerçekten. Yani böyle giderse ana lig yaparım arkadaşlar.
And there is half-time.
Yani efsane oldu gerçekten çok sıkıntılı
Well, the manager's surely got to look for one or two creative changes now. They need some service up front.
oyuncu yorulması. Yani çünkü oyuncu yoruluyor ve ikinci yarıda yani teknik direktör çıkartıyor bir ihtimal oyuncuyu.
Goalless then at this stage.
O, o da sinir.
Cachil.
Kasıyor. Kasıyor diyorlar.
Forward it goes. Check Diabate.
Abi ya.
The ball played down the middle.
Pas atın az biraz ya.
He's onside.
Gel işte gel. Gitme. Geri zekalı. Yemin ederim geri zekalı. Koşmuyorum. Abi koşmuyorum, yine düşüyor ya. Ne saçma bir sistem ya. Ya of of.
Looking to receive the ball.
Gerçekten çok sıkıntılı.
Break could be on.
Bak mallara bak. Geri zekalılar ya.
Just in case you took an extended half-time break, you may be relieved to know that you haven't missed anything.
Af. Böyle giderse abi biz takımdan atarlar. Atsınlar daha iyi ya. İstemiyorum takım.
Almost an hour gone here. I think it's fair to say that defences have been on top so far in this fixture.
Abi çok sıkıntılı gerçekten ya. Felaket sıkıntılı.
It'll delight the coaches, if not all of the spectators.
Adam akıllı oynayan yok. Al yedik.
Oh, that is fabulous!
Ve ben oyundan çıktım sanırım öyle.
Sensational goal! It's an absolute gem. Oh,
Ya abi ben vallahi billahi çok sıkıldım. Bu ne ya?
he has finally delivered.
A fulminating finish.
Çok sıkıntılı.
A fantastic volley.
Böyle olmaz ama ya.
It's almost a case of, of sacrificing some of the power in favour of getting the technique right.
Nasıl halledeceğiz biz bu yorgunluğu?
He got the man there. That's a free kick. And that will see him go into the referee's notebook. The first booking of the match.
Vallahi hiçbir şey beceremiyor bu Konami şirketi. Baksana yedek kulübesine kalınca. FIFA aldı başını götürüyor gerçekten. Bu gidişte hiçbir şey de yapamaz P E S.
Check Diabate.
Yani Konami şirketi gerçekten batırıyor. Ya tamam güzel diyenler olur ama ne?
Be penalised for that.
Oyuncuların grafiklerine bakmak önemli değil ki.
They seem devoid of options, but they have to do something.
Well, it's a case now who wants to be the hero, because they need somebody to step up.
Önemli olan böyle oyunun içindeki yapay zeka ve bu P E S'te de yok. Yapay zeka denilen hiçbir şey yok. Yani FIFA'da bayağı bir iyi yani yapay zeka konusunda kalecilerin, oyuncuların, yani örneğin faul'e verdiği tepkiler falan gerçekten iyi.
Tashil made a decent run towards the box, but he was thwarted in the end. A chance! It's a really good try, but no goal.
Adamın kafasını gördünüz. Adam üç yüz altmış derece kafa aşağı gidiyor. Baksanıza şuna.
But when he struck that, he must have thought it was going in. Such are the margins of success and failure in this game. That was so close.
Yemin ederim yani gerçekten böyle giderse ben bırakırım bu seriyi.
Tashil.
Ana lig serisi yaparız.
Good ball right down the middle.
Çünkü bayağı bir sıkıntı.
The clock counting down. That's it. The match is over.
Evet, bir sıfır yenildik.
The game ends and they find themselves on the wrong end of the scoreline.
Salak gibi oynadı bizim takım. Mal gibi yattılar.
The manager definitely won't be best pleased.
Ve yenildik. Kaçıncı sıradaymışız? Beşinci. Paris Saint-Germain önümüze çıktı. Yani yendik, onu da yendiydik hatırlıyorsanız. Şu an kaç golümüz var? beş maçta dört gol. bir asist. Yani diğer maç kimleymiş? Bunu bari yenelim ya. Gerçekten çok sıkıntı bu yorgunluk işi. Nasıl halledeceğiz ki biz bunu? Antrenmana nereden bakıyorduk? Sanırım şuradan yapılıyor ya dayanıklılık. Dur bir dakika. Yok, hız olsun da defansa ağırlık vermeyeceğim ben. Bakalım bu maç nasıl olacak. Ya da şöyle dur bir, bir tık kısalım. Şuna yapalım. Pas vermeden de kısalım. Tamam. Şu şekil yaptım. Bakalım bu şekil nasıl olacak. Yani daha iyi olur diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bakacağız artık. İnşallah bu yaptığım doğrudur. Yani yorgunluk, enerji barı çok düşüyor.
It's John Champion here at the microphone, and alongside me we We have a top football analyst in Jim Beglin.
Bakacağız artık. Evet. Evian Tonon Gallard.
Well, thank you. I think this is a brilliant atmosphere awaiting these players today.
Gaillard mı ne, öyle bir takım işte.
I can't wait for this one to start.
Bilmiyorum nasıl okunuyor. Başladı maç, bakalım. Bu maçta özellikle şu yorgunluğa dikkat edeceğim.
So here we go then.
Bakacağım ne değişti.
Tarakaya. He was well positioned, good defending there.
Yok abi, yine tık tık azalıyor ya. Hiçbir değişiklik yok.
Sola.
Helal. At onu. Ya geri zekalı, yemin ederim geri zekalı ya.
Sugu.
Adam resmen bana şut çekiyor ya.
Tarakaya.
Yuh. Alırım. Vur.
Takes a shot.
El yok mu?
He can try again.
Lan.
Chance here.
Lan. Atamadık.
That's going to go a long way.
Abi ya.
Well, it's certainly a very promising start so far, but they've come up against a really solid defence. They're gonna need to find just a little more guile and craft.
Vallahi billahi mutlak gol pozisyonu kaçırdık. Ya dayanıklılığı yaptım bu sefer de vuramıyorum toplara ya.
Onside.
Abi ne alaka şimdi?
Still goalless here at the moment. Beautiful through ball over the top.
O golü atamaz o.
Strikes it. Maybe this time.
Hadi. Hayır, olamaz.
That won't worry the keeper.
Abi yine yoruluyoruz ya. Süreyi kısacağım ama bu sefer de zevki çıkmayacak.
Oh, good challenge. And he's got it back. Tarakaya.
Oo, bizim fizik sıfır. Gitmiş. Adam gibi de oynamıyor takım. Mal gibi. Koyun sürüsü gibi. Birisi nereye giderse o da oraya gidiyor. Atmıyor. Geri zekalıya bak.
Tarakaya.
Oo.
Played into space out wide.
Ya geri zekalısın abicim sen. Ne mal bir herifsin ya.
The defence is there to deal with it.
Şu topu şöyle alacaksın. Ya of.
If anyone's going to break the deadlock, then now would be a good time.
Çok sıkıntı. Fena hale sıkıntı. Ya geri zekalı ya. Vallahi billahi geri zekalı ya.
Forward it goes. Looking to play on the break.
Gel. Of of.
Doesn't manage to get that one through.
Vallahi billahi bizim işimiz sıkıntılı.
Givet.
Yani böyle bir şey olmaz abi ya. Yemin ederim çok kötü ya sistem.
And the ball's out of play.
Yok abi yok. Mal gibi oynuyorlar. Geri zekalılar.
Sugu.
Resmen geri zekalılar.
He goes alone.
La oğlum gelsenize gelsenize, alsanız o topu.
And that's gone straight to the keeper.
Mal gibi ne bekliyorsunuz ya? Bak bak kaleciye bak şimdi. Ya o koskoca ilk yarı
The whistle goes, and it's the end of the first half.
I think it's been a very impressive defensive effort.
gitti o.
They've never been broken down and contained the opposition attack extremely well.
Bir ek, bir iki atak yakaladık, onları da değerlendiremedik.
It's nil-nil, so nothing to separate them.
Bekleyeceğim forvet abi, bekleyeceğim. Ya koşmuyor adam, attığım pasa koşmuyor, mal gibi bakıyor topa ya.
Plays a long ball forward. Well played, that got them out of trouble.
He, bu arada el denilen bir sistem de yok oyunda. Arkadaşlar yani elmen her şey serbest bu oyunda.
Tarakaya
Öyle bir oyun işte, nasıl bir oyunsa artık.
pumps it upfield.
Ya gelsene abi, gel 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 gel.
Looking to exploit the space.
Ya geri zekalı Allah'ın belası.
No, no way through there.
Resmen belalar başıma.
Thumps it long. Chipped over the defence.
Yok abi yok ya. Bizim bu takımdan gitmemiz lazım da ne alaka diyeceğim.
He's onside. Tries to slide it past the defence.
Oyuncu çok çabuk yoruluyor takımda ya.
He's looking to find his front men.
Bak bak mal gibi paslaşıyorlar. Geri zekalılar.
Both sides continuing to cancel each other out. And we are still awaiting a breakthrough here.
Gel abi gel, gitme daha fazla, at pasın işte geriye. Yeminle geri zekalı. Yemin ederim geri zekalı.
There's plenty of activity down by the touchline. Looks like we're going to get a substitution.
Ya ben abi ben bu oyunu oynamam. Yemin ederim oynamam ya.
Well, if the deadlock is about to be broken, then it may well have to come from the bench.
Var mı böyle bir sistem ya?
I mean, fresh legs when others are beginning to tire now could just do the trick. This game might just get a little stretched. It could help.
Yok abi çok gıcık bir sistem bu.
Well beaten to the ball there. An interception. Looking to receive the ball.
Of of.
Break could be on. Ah, good interception. Just what they needed.
Diğer diğerlerine bakacağım. Onların yorgunluğu nasıl? Şu Carlington denen o bizim yere girdi zaten de. E diğerlerinin yorgunluğu da şey, beni niye çıkartıyorsun ki bir tek şerefsiz. Vallahi billahi şerefsiz, teknik direktörü de şerefsiz, oyuncuları da salak. İsminden belli, Kataneyer diye bir isim olur ya.
Whistle's gone, I think for a foul. That was always likely to be the outcome.
Yellow card. And that's the first yellow card the referee has shown.
Hadi bitsin ya.
Cleared away.
Videoyu sonlandıracağım. Canım sıkıldı ya.
Hits it long.
Her maçta böyle olmaz ki ya.
Oh, he's lost it. The final whistle is approaching and the scores are level. Are we going to see a winner here?
Arkadaşlar bu arada duyurusunu da yapayım. Yeni seriler gelecek. Bunun bir kez daha duyurusunu, yani ayrı bir duyuru videosu da hazırlayacağım.
Looking to receive the ball. Break could be on. Trouble looming, but he's able to cut it out.
Yeni seriler gelecek. Call of Duty serisine başlayacağım. İkinci Call of Duty Modern Warfare ikiden başlayacağım.
At this stage of the game, they need to get into a more attacking position.
Far Cry gelecek. Böyle devam edecek seriler arkadaşlar.
That's it. The match is over.
Murat da çekecek yani böyle videolar, başka seriler.
Well, it's ended as a very disappointing day for the strikers on both sides.
İnşallah beğenirsiniz. Bu arada
None of them able to find a way past the defence at all.
yani biz de defanstan sonra en iyi biz derece almışız yedi nokta sıfırla.
You know, it's a privilege to be part of a fabulous football match like that. That was a real roller coaster ride for the fans.
Bilmiyorum, üçüncü maç oynasam oynamasam ya. Oynayayım ya. Ama anlamış değilim niye oyuncu çok çabuk yoruluyor ya. Bizi almayacak zaten belli. Böyle bir takım. Şimdik. O ne la? Be ha. Ben abi yok. Dayanıklılık tamam üç vereceğim. Buna. Fiziği arttıracağım abi ya. iki yapacağım, bunu da arttıracağım, tamam bu şekil. Başka bir şey var mı? Adam markajı, süper yedek, mücadele ruhu. Bu var, bu var, bu var. Hiç bizim istediğimiz şey yok yani. Yok, yok, yok. Tamam. Şimdi zamanı bir ileri alalım. Kimle yapıyoruz? Bastia diye bir takım. Bakalım bu maçta ne yapacağız? İlk on bire seçilmişiz yine. Abi anlamış değilim. Gerçekten çok sıkıntılı ya. Bu yorgunluk meselesi sıkıntı. Yemin ederim çok sıkıntılı.
I'm John Champion, and providing match analysis throughout the game, Jim Beglin.
Yeah, thanks, John. What a brilliant atmosphere we've got in this stadium today.
Gerçekten fena bir şekilde sıkıntılı ya.
I mean, both sets of players must be really looking forward to this, as we are.
Hadi bakalım. Bismillah diyelim.
So, here we go then.
Hadi koşmayacağım, bakacağım ne olacak ya. Yine her zamanki gibi salak saçma oyun anlayışı.
Tarakaya. And he finds a bit of space here.
Helal, hadi gol at onu. At onu. Atmadan gelme.
A shot!
Helal.
It's there!
İkinci asistimizi yaptık. Hele şükür. Hele şükür.
It was all down to the control.
Yani fiziği arttırdık biraz. Yani yoluna girdi gibi biraz.
They've got off to a very good start.
Ama yorgunluk yine artıyor devamlı.
Lovely ball through.
Oo, son anda yakaladı var ya.
Oh, a decent effort. They've scored in the opening ten minutes of the game to make it one nil.
Vur ona kafayı ya. Gol.
Romare with the foul.
Şöyle içe bir kaçalım. O saate gidiyor. Vuramadık ki.
Defence does its job. And it's hit forward.
Aa bu ne? Niye maviye döndü? Kırmızıya da döndü.
Oh, he's got to it.
Sakatlandı mı? Ne oldu? Şöyle Z, I, C'ye basıyorum. Sanki biraz daha iyiymiş gibi.
Whistle's gone, I think for a foul.
Hadi inşallah ya. Bu maçta sanki biraz daha iyi gibiyiz.
A shot! That is way off.
Ama yani takım çok kötü.
It was tightly marked, but the defender did just enough to stop the goal.
O onların defansı da çok sıkıntılı şu an var ya. Bir top gelse direkt işlerini bitiririm ama atmıyorlar. Şerefsizler atmıyor işte.
Oh, good challenge, and he's got it back.
Ha, attılar. Şimdi koşacağım ben. Nereye koşacağım? Hadi at şuraya, at. At.
Oh, fine through ball down the middle.
Helal.
It's a shot.
Gol!
And it's a really taken goal.
Müthiş bir gol. Kaleciyi çalımlıyoruz ve gol atıyoruz. Hakkını verdi Tarık Korkmaz.
Two goals to the good, and they're set fair.
Evet, gerçekten çok güzel bir gol. Gerçekten müthiş.
That is a really smart piece of work.
Çok güzel bir pas. Kaleciyi çalımlıyoruz ve golümüzü atıyoruz. Kaleci bir an tereddütte kaldı. Tarık Korkmaz geçti ve golünü atıyor. Evet. Beşinci golümüzü attık ligde arkadaşlar. iki sıfır oldu.
So it's now two without reply.
Hadi bakalım, hadi. Bu maçta çok iyiyiz.
Yeah, we've seen it before that one nil can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Bir asist bir gol şu an.
Evet.
He makes his way towards the penalty area.
Bir gol mü daha geliyor? Oha, o nasıl bir vuruştu lan?
He went all the way there. Great effort.
Korner mi? Anlamadım ki nasıl bir vuruş.
Uh, such a great run he made there.
Ha, oyuncuya çarpmış.
He got away from two defenders as well. That's wonderful play.
Ben de diyorum bu nasıl oluyor?
And the cross dealt with.
Vuramadık ki, o salak geldi bana çarptı.
Safe to say that wasn't the best of crosses.
Şimdi koşmayacağım yine, böyle kalalım. Yani koşunca çok gidiyor gerçekten şey.
Ably dealt with by the defence.
Abi hadi ya.
Played in accurately. He's looking to play it into the channel. There's space on the flank.
Ya geri zekalı adam.
He really did time his run to perfection there.
Yemin ederim geri zekalı. Ben nereye, ben neredeyim, o nereye pas atıyor ya.
Looking to receive the ball. Break could be on. Two minutes of additional time. That, of course, is a minimum.
At. Bak şimdi geri zekalıya bak.
No, the defence alert and picked out the danger. Modesto.
Oo, ilk yarı bitti. Çok güzel, çok.
The whistle goes and it's the end of the first half.
Hadi ikinci yarıda ne yapacağız bakalım.
They have a cushion of a two nil lead. So the second half kicks off.
Hani bu maçta kesin doksan dakika oynarız diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar. Çünkü öyle yorgunluk fazla sorun değil bu maçta.
Launches it high. The defence is there to deal with it. Kantari.
Kuramadım ki, neyse. Yine de top güzel kaldı. Foul.
Oh, he's lost it.
Hakem nasıl bir hakemsin ya? Gözüne gözlük, eline sözlük ya.
It's over the top. They get it away.
Hadi.
Tarakaya. Forward it goes.
Aa. Ne oluyor?
And the referee's assistant has his flag up. That must be for offside.
Allah'ım ya. Bakacağım olsa. Neresi olsaydı? Şerefsiz hakem. Neresi olsaydı? Hakemler şerefsiz ya. Taraf tutuyorlar ya. Şikeci hakem. Of of.
This goes for a throw-in. Looks like a change is in order. It's a player there waiting to come on.
Aa, yanlış bastım kusura. Gel işte gel. Pas at basın adama at ya, geri zekalı ya.
Karakaya. Moving forwards. He's on a real charge.
Gol mü? Yok değil, korner.
That would have been some goal.
Well, they just weren't able to deal with him.
on numara formasıyla Tarık Korkmaz.
You know, he was allowed to go straight through the middle, and I'm sure he'll be a little angry at himself for missing that.
Korner olması lazım. Yok, korner değil.
We all know what he can do.
Yeah, he's definitely a player who looks like he can make something happen every time he's on the ball.
Bu maçta doksan dakika oynayamayacağız galiba ya. Yani koşunca bayağı bir enerji kaybediyorsun.
He's just full of belief and energy.
O yüzden sıkıntılı. Nereye açtı ortayı mal? Geri zekalı.
He's overhit that.
Yani tam bir geri zekalı. Ne diyeyim daha.
Poor distribution from the keeper, that's a gift.
Hadi be, atamadık bir. Neyse, top bizde yine. Oo!
It's a good hit.
Oo! Tarık Korkmaz! Süper bir gol.
They lead by three, and that may just about be that.
Oyuncuya da çarpıyor, sekiyor ve top ağlara gidiyor. Şu gole bakın.
Well, none of us were exactly sure how that was gonna end up then, but I'm delighted to see such a, a happy ending after such a splendid dribbling run.
Müthiş, müthiş, mükemmel. Orada ayak içi vurmayı denedim ama çok kötü vurdu.
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was gonna do next.
Oyuncuya çarptı ve gol. Tarık Korkmaz. Evet, bizi yo oyundan çıkartmamış.
So it's three nil now.
Bir an çıktı zannettim. Ulan niye alıyorsun ayağımdaki topu ya? Bak gerizekalı, yine salak salak paslaşıyorlar.
Juan Pablo Pino
Bu maçta çok iyiyiz. Yani enerjiyi koruyunca çok iyi oluyor. İşte enerjiyi korumak da önemli.
looking to play on the break.
Vur kafayı be.
Played into space out wide.
Yetişemeyecek. Yetişti.
Real chance. A robust challenge, to say the least.
Sen ben misin ya? O çıkartmamış.
So, how will they work this one?
Gel, gel ortanı, gel boşum.
Puts it away.
Hadi be. Alma topu.
Well played, that got them out of trouble. Launches the ball forward. An important interception. Things were starting to look dangerous. The idea was there, the execution wasn't. Full-time whistle within sight. No, that's not gonna make it through.
Hadi hadi. üç sıfır çok güzel.
Djibril Cisse.
Yemeyelim bir gol. Bir gol yemeyelim.
Can he now find the finish?
Oo, kaleci güzel bir kurtarış yaptı sanırım. Görmüyorum ki, bilmiyorum.
In again!
Ben de aşağıdaki haritadan bakıyorum.
He can't be too happy with that.
Bakalım. Yok, bu değil.
Evet, dört dakika verdi hakem. Hakem gerçekten uyuz bir hakemmiş. Ne oldu da dört dakika verdin sen şimdi hadi. Evet, güzel de bir pas.
Great through ball over the top. That is wayward.
O mal da öyle bir pası yani affedersiniz ama bok yoluna gönderdi. Gerçekten çok gerizekalı oyuncular var. Çok güzel de oyuncular var ama işte fazla gerizekalılar. Ağır basıyor takımda.
It's all over. The referee's had enough.
Evet. Bizim sayemizde maç aldık.
You could see their determination from the very start.
sekiz buçuk çok güzel.
A fabulous performance and one that will.
Evet, videoyu da burada sonlandıracağım arkadaşlar. Yani üç maç oldu. Evet, dördüncülüğe yükselmişiz. Toplam on bir gol atmışız. Biz de ligde yedi gol atmışız. Yok, altı gol atmışız. Evet, çok güzel. Şimdi sıradaki maç neymiş ona bir bakayım. Lille. Oo, çok güzel. Kupa maçı Lille. Tamam arkadaşlar. Evet, ilk on bire seçilmişiz. Evet arkadaşlar, beni bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni seriler gelmeye devam edecek. Hepinize iyi seyirler diyoruz. Kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.